Minecraft korkutucu bir oyun mu? Bu soru sorulduğunda herkesin vereceği cevap belli. Hayır. Neden korkutucu değil? İlk olarak canlı bir dünya. Etrafta gezirgen kaplumbağa görüyorsun, arı görüyorsun, domuz, tavşan, papağan. Onun dışında çevre var. Minecraft'ın çevresi bu zamanlarda cidden çok güzel. Dağlar, göller, Nether. Hepsi cidden son zamanlarda harika gözüküyor. Bu sebeplerden dolayı herkesin Minecraft'ın korkutucu olmadığına katılacağını düşünüyorum. Ama eski Minecraft sürümleri garipti ve bir şekilde gericiydi ama nasıl? Gelin inceleyelim. Ama incelemeden önce sizlere teşekkür etmek istiyorum. Özellikle son videoma verdiğiniz ilgi ve yorumlar için. Cidden beni video yapmak için motive ediyor bu yorumlarınız. YouTube'da cidden az çok iyi görebilmek benim için çok güzel bir duygu ama izleyenler neredeyse hiçbir kanalıma abone olmuyor. %96.9'unuz kanalıma abone değil yani. 2000 kişiden 10-15 kişi abone oldu kanala. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Eski Minecraft'a bakacak olursak yeni Minecraft'ın tamamen tam tersi. Ölü bir dünyası var. Ne ses ne can, hiçbir şey yok. Nether da aynı, tamamen boş ve cidden korkutucu. Bu size de garip gelmiyor mu? Eski Minecraft'ın grafikleri biraz daha ölü ve cansızdı. Yeni Minecraft'a baktığınızda canlı renkler, hayvanlar falan var. Ama eski Minecraft bayağı cansız. Ve eski Minecraft'ı korkutucu yapan diğer şey ise eski bilgisayarların oranıyla alakalı. Eski bilgisayarların kötülüğünden dolayı render uzaklığı hep düşük doluydu ve oyun kötü durmaması için bir duman sistemi vardı. Ama bu duman sistemi cidden korkutucuydu. Silent Hill 2'nin girişi gibiydi. Bir de bunun üstüne hiçbir türlü ses olmaması daha da kötü yapıyor. Mesela yeni Minecraft'ta dünya kurduğunuzda arkadan gelen müzik, inek, muz, tavuk sesi, rüzgar sesi, akşam civciv sesleri bayağı iyi oluyor. Ama eski Minecraft'ta böyle bir şey yoktu. Bir iki hayvan sesi dışında tamamen sessiz. Hele dünyayı kurduğunuz andaki o sessizlik cidden çok gerici. Ev yapıyorsunuz ve etraf tamamen sessiz. Bu sessizlik insanı paranoyak yapıyor. Sanki arkanda biri var ama her arkanı döndüğün mü gidiyor. Ambiyans sesi var oyunda bir iki tane ama onlar da oyunu oynayanları daha da çok geriyor. Sanki Notch Minecraft'ı çaktırmadan korku oyunu yapmaya çalışıyormuş gibi. Ve kötü tarafı ise bu sessizlik az da olsa hala oyunda var ve bence düzeltilmeli. Ses olması gereken yerde ses yok ve bu insanı daha da garip hissettiriyor. İsteseler bence bunu bir güncellemede düzeltirler ama düzeltmiyorlar.
You can't keep getting away with it!
Atmosferle ilgili olan diğer sorun da eski sürümlerde bir iki canlı dışında hiçbir şey olmamasıydı. Yeni sürümlerde kaplumbağa var, kedi var, köpek var, at var, eşek var, lama var, papağan var, var da var. Ama eski Minecraft'ta domuz, inek, koyun, tavuk. Bu kadar. Ve köylü de yoktu ve pillager'lar da yoktu. Ve dünyada tek canlı kişi siz misiniz gibi hissettiriyordu. Ve bu da insanı gittikçe daha deli yapıp korkudan oyundan çıkartıyordu. Şunu düşünün, haritada geziniyorsunuz. Zaten etrafınızı göremiyorsunuz çaklarınız iki olduğu için. Ve birden uzakta birini görüyorsunuz. Bu kişi Steve'e çok benziyor ama bu Steve'in versiyonunun gözleri boş. O kim diye düşünürken kendisi dumanlarda yok oluyor ve gidiyor. Bu kişi Herobrine.
Eski Minecraft'ta olan bir yaratık. Güya. Hepimiz biliyoruz ki Herobrine gerçek değil. Birçok video var ama hepsi kötü, sahte videolar. Bir de şunun içinden vardı, Herobrine'in Notch'un ölmüş kardeşi olup oyunun içine ruh olarak girdiği söyleniyordu. Ama bir sorun var. Notch'un kardeşi yok ve olmadı. İnandırıcı olmasa da o zaman küçük ben ve diğer kişi Herobrine'e inandı ve onun oyunda olması korkusuyla oyun oynadılar. Bazıları oynamadı bile. Herobrine dışında Entity 303 Null gibi birçok varyant vardı. Bu cidden Minecraft'ı Creepypasta oyunuymuş gibi gösteriyordu ve bu yüzden çok kişi oyun oynayamıyordu. Sahte olduğunu bilen de vardı ama büyük bir kesim buna inanıyordu. Hatta o kadar kişi inandı ki Notch her güncelleme notlarının altına Herobrine kaldırıldı yazdı. Ve Herobrine efsanesi böyle bitmiş oldu ama insanlar hala bir yerde bizi izlediğini düşünüyor. Bu kadar konuştuğumuz şeyden sonra anlayabiliriz ki eski Minecraft korkucudan çok garip. Yani manyak bir korkuculuk vermiyor ama oyun sadece insanı garip hissettiriyor, anlıyor musunuz? Oyunu oynarken içinizde bir gariplik oluyor. Bunun sebebi oyunun alfa döneminde olması zaten. Notch'tan sonra oyunu Microsoft aldı, End güncellemesi getirdi, Nether'ı güzelleştirdiler, oyunu daha canlı yaptılar. Oyun şu anki haline geldi. Ama yalan yok, eski Minecraft'ın verdiği nostalji hala özletiyor.
I just wanna stay in the sun where I find. I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Yeah, I think about the end just way too much. It's fun to fantasize. All my enemies who wouldn't wish who I was. It's fun to fantasize. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Taking my time on my ride. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Taking